Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'nın Grand Gurme Evlilik Paketi'nin içeriğini ve ürünlerin detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Setimizin içerisinde Hatır Plus ikisi bir arada siyah copper kahve makinesi, Çay Sever serisinin çay makinesi, mutfak robotu ve Gastro Bio Diamond tost makinesi yer alıyor. Ürünlerin her biri mükemmel bir uyum içerisinde ve mutfağınızda da çok şık görünecek. İncelememize kahve makinemizle başlayalım. İkisi bir arada olmasının büyük avantajı var. İster filtre kahve, ister Türk kahvesi, o an canınız hangisini içmek isterse keyifle tüketebilirsiniz. Hem filtre hem de Türk kahvesi için tek seferde beş kişilik kahve yapabileceğiniz bir kapasitesi var. İdeal demleme sıcaklığını otomatik olarak ayarlar ve bunu en iyi şekilde muhafaza eder. Paslanmaz çelik olan filtresiyle uzun ömürlü bir kullanım sunuyor. Filtre kahve için de otuz dakikaya kadar ısının korunması da mümkün. Çay makinemizi inceleyelim. Oldukça konforlu bir kullanım vaat ediyor. En ideal demleme ısısı olan doksan derecede çayınızı on beş dakikada demleyen ürünümüz çay demini aldığı anda sesli olarak bilgi verir. kırk dakikaya kadar çayın tazeliğini korur. Tazeliğini kaybetmesi sonucunda da kırmızı ikaz ışığı ile uyarı verir. bin yedi yüz watt gücündeki makinemizin sıfır nokta sekiz litre kapasiteli cam demliği ve bir buçuk litre kapasiteli su haznesi var. Çayın sıcaklığının korunması için otomatik sıcak tutma özelliği de var. Makinemiz yalnızca çay demlemekle kalmaz, suyunuzu yüz dereceye kadar kaynatarak kettle görevini de üstlenir. Ayrıca bebek maması hazırlayabilmeniz için de özel bir tuşu var. En ideal derece olan kırk derecede kaynatarak işinizi bir hayli kolaylaştırır. İncelememize mutfak robotuyla devam edelim. Rose Gold mutfak robotu göz alıcı rengiyle mutfakta sağ kolunuz olacak. Hem lezzetli hem pratik yemekler yapabilmenizde olmazsa olmaz bir ürün. bin wattlık güçlü motoru sayesinde sevdiklerinize güzel yemekler hazırlarken kendinize de ayırabileceğiniz kocaman bir zamanınız olacak. Evinizde meyveli sütler hazırlamak veya çorbanıza sağlıklı sebzeler öğütmek artık çok daha kolay. Paslanmaz çelik yapısı ve bir buçuk litrelik geniş haznesiyle dilimleme, rendeleme gibi işlemlerinizi de kolaylıkla yapabileceksiniz. Turbo fonksiyonuyla da güçlü bir performans sergileyecek. Ürünlerin her bir parçası kolay temizlenebilir yapıda olduğundan sizleri de uğraştırmayacak. Son olarak BioDiamond tost makinesini inceleyelim. Ürünümüzde ham madde olarak gerçek elmas kristaller kullanılmış. Bu yönü oldukça dayanıklı olduğunu gösteriyor. Yanmaz ve yapışmaz granit kaplama yüzeyi sayesinde en leziz tostlarda, ızgara çeşitlerinde muhteşem performans sergiliyor.
iki bin watt gücündeki ürünümüzün dört kademeli pişirme seviyesi var. Temizliği de çok kolay, plakalar bulaşık makinesine de rahatlıkla yıkanılabilir. Setimiz bahsettiğim gibi birbirini tamamlayan parçalarla bütünleşmiş, gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz muhteşem bir set. Sizlerle Karaca'nın Grand Gurme Evlilik Paketi'ne sahip olmak isterseniz evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.